Evet.
Drogba ve de e, Forlan konusu şu an taraftarın çok büyük beklentisi. E, forumlarda, internet sitelerinde bu konuyla ilgili çok spekülasyonlar dönüyor. Gelişmeleri ne yönde olduğunu taraftarlar çok merak ediyor. İlk ağızdan sizden olumlu mu olumsuz mu bunu öğrenebilir miyiz?
Ya olumlu olumsuz dememek lazım. Ee, o saydığınız futbolcular bekleme listesinde diyelim. Bekleme listesi tam doğru kelime olur.
Önceliğiniz şu an onlar değil yani.
E hayır, onlar değil. Zaten onlar olsaydı yönetici arkadaşlarımız onlar için görüşmelere gitmiş olurlardı. Şu anda görüşmeler devam etsin. E, nihayetinde bakacağız.
Transfer çalışmalarından dolayı Sana İstanbul'da kaldı. Muslera ile ilgili bir takım söz konusuydu. Aynı zamanda Muslera'yı ve de Fabiano'yu da e, borsaya bildirdiniz. Bununla ilgili son gelişmeler neler?
Şimdi Fabiano, Muslera artık e, kamuyu aydınlatma platformu KAP'a bildirdiğimiz için resmi olarak görüşmeler devam ediyor. Artık bunun gizli saklısı yok. Tahmin ediyorum e, Muslera biraz daha çabuk olacak. Fabiano ile ilgili yönetici arkadaşlarımız Brezilya'da. E, olmazsa olmazsa yine aynı klasta, hatta klası biraz daha yüksek futbolcular transferini Galatasaray yapar. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Yani şimdi on bir tane branşımız var. on bir branşımızda da iddialıyız. on bir branşımızda da şampiyonluk için çalışmalıyız. on bir branşımızda da dünya çapında yarışmalıyız. Galatasaray'ın felsefesi bu.
Bundan sonraki aşamada bu branşlara yatırımlar yapılacak o zaman.
Tabii ki yeni bütçemizi revize ettik. dokuz Temmuz'da Mali Genel Kurulumuzda rakamları daha iyi görecekler. Çok daha yakın ilişkilerle zaten farkındaysanız başarılı olan branşlarımızda yapılmış stratejileri devam ettiriyoruz. Örnek basketbol, örnek voleybol. Kürekte de çok başarılıyız, her zaman başarılıyız. Başarılarımızı daha yukarıya taşımamız lazım.